Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir gün, yeni bir video ile beraberiz. Bugün sizlerle yapacağımız tutorial konseptinde jimnastik kip, yani kip up dediğimiz ya da nasıl söyleyebiliriz, jimnastik muscle up dediğimiz o hareketi öğreteceğim sizlere. Aslında jimnastik muscle up çok kısa bir hareket. Öğrenmesi de çok detaylı bir hareket. Eğer yeteri kadar olmazsa üzerine bir freestyle bağlama transition hareketi daha koyacağım. Onunla beraber öğreteceğim. Yani totalde iki hareketlik bir videomuz olmuş olacak. Bugün de freestyle yapmaya geldim. Umarım yapabilirim. Önceki hafta çok fazla güneş olduğundan dolayı enerjimiz tükenmişti. O yüzden hiçbir şey yapamamıştık. Hadi bakalım, videoya yavaştan geçelim. Şimdi ilk freestyle'e başlayacağız arkadaşlar. Ben yüksek barda Ginger deneyeceğim. Mehmet alçak barda Supra 540 deneyecek. Bakalım nasıl sonuçlar alacağız. Hadi geçelim.
Ay.
Allah. Vallahi
Bu müzik bile 720 ya.
<laughs> girdim. Korktuğum için kendimi birazcık çektim ama bir dahakine bir tık daha salmayı deneyeceğim. Çünkü kütle olunca hareketlerde korkuyoruz. Sıra Mehmet'te.
Biz buraya başarmak için geldik. Hadi.
Bu adam motivasyon konuşmacısı arkadaşlar. Bas.
Hadi bize döner vermediler, bas.
Çok fazla motivasyon abi.
Eli bırakamadım. Fazla güç patlaması.
Biraz fazla güç patlaması oldu, kontrol edemedik.
Ya Mehmet, bize döner vermediler abi bugün, bak hakkını
<laughs>
Çok iyi.
Bekle.
Hadi bir tane daha, bir tane daha. Oy oy oy.
Birazdan yükselmem lazım.
Aynen.
Yakındı.
All the pain.
2015 Minecraft Kit PvP şarkılarıyla şimdi Ginger deneyeceğiz. Bir tık daha sallanacağım. Bir tık daha. Korkutucu. Korkmaktayım. Tutarsam combo girerim.
Beceremiyorsan bırak. Hadi abi. Hadi. Bas.
Oy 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 oy.
Ya, çok iyi ya.
Devam et.
Ah be, gidemedim. İşte motivasyon dediğim budur abi. Son combo arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra tutorial'a geçeceğiz. Umarım buna güzel bir şekilde girebilirim. Komple gireyim mi?
Gir.
Gir.
Hadi hadi.
Davay.
Bas.
Bas.
Beceremiyorsan bırak. Hadi.
Bas.
Abi böyle bir front lever yani var ya, insan dışı ya. Mükemmel yani, anladın mı?
Oy.
Allah'ıma kurban senin be.
Şimdi arkadaşlar sizinle beraber Jimnastik Muscle Up'ın ilk tutorial'ına geçeceğiz. Yani ilk tutorial'ın ilk kademesini, ilk aşamasını yapacağız. Yapacağımız ilk aşama arkadaşlar, kendinizi demirde rahat bir şekilde salmayı daha doğrusu öğrenmeniz gerekiyor. Saldıktan sonra bu hareket normal muscle up'tan farklı olarak momentum, yani sallanarak yapılıyor arkadaşlar. Kendinize güzel bir sallanma hızı buldunuz. Bu hızı korumanız gerekiyor. Bu hızı koruduktan sonra ortadaki demiri kendinize baz alabilirsiniz. Demiri geçtikten sonra yapacağımız tüm hareketler bu ortadaki demir hizasını geçtikten sonra yapılacak. Nasıl mı? Geliyoruz. Demiri tuttuk. Şu an hizayı geçtim. İlk yapacağınız göğsünüzü öne vermeyi öğrenmek. Bunu yeterince tekrar ederek öğrenebilirsiniz. İkinci aşamamız göğüs öne verdikten sonra bacakla beraber bunları birleştirebilmek, bacak çekme. Bunlar da nasıl yapılıyor? İlk başta bacak çekmeyi göstereceğim. Sallanıyorsunuz. Bacaklarınızı yapışık bir şekilde çekip kendinizi tamamen geri itiyorsunuz. Bacakları kendinize çekerken kollarınızı kırmayın. Yapılan en büyük hata bu. Biz bu harekette tamamen kolların düz olmasını istiyoruz. Bacağı kendinize tamamen bir tık daha geri git istersen. Çekeceğiniz şekil sanki karın çalışıyormuş gibi arkadaşlar. Bunu istiyorum. Bunu yapacaksınız. Sonra bunu göğüs çekmeyle beraber birleştiriyorsunuz. O da bu şekilde gözükecek. Bu aldığınız momentumu tamamen sizi yukarı ittirmesi için serbest bırakın. Kendinizi kesinlikle sıkmayın. Bunu öğrendikten sonra artık yavaştan kendinizi yukarı çekmeye başlayabilirsiniz. Hadi ona geçelim. Şimdi arkadaşlar sondan önceki aşamadayız. Bunda bacaklarımızı çekmeyi öğrendik. Göğüslerimizi ileri verme, geri vermeyi öğrendik. Şimdi kendimizi yukarı doğru nasıl ittireceğiz? Önemli olan o. Evet, momentumla yukarı çıkıyoruz. Ama kendimizi nasıl yukarı itiyoruz? Kollarımızı kırmıyorsak vücudumuzu ittirmemiz gerekiyor. Şimdi onu çözeceğiz. Geliyorsunuz arkadaşlar. Tutuşunuzu gerçekleştirdiniz. Daha demin yaptıklarınızı uygulayıp bacaklarınızla kendinizi yukarı doğru itiyorsunuz. Tamamen çektiniz. Vücudunuzu pozisyona aldıktan sonra ayaklarınızla vücudunuzu sanki havayı tekmeliyormuş gibi yukarıdan aşağı doğru itiyorsunuz. Şu şekilde gözükecek.
Bayağı temiz attım bu arada. <laughs> Yapacağınız şey tamamen ilk başta göğsünüzü hareket ettirmeyi öğrenin.
Fark ettim.
Bacaklarınızı çekmeyi öğrenin. Ondan sonra ikisini birleştirin. Bunları birleştirdikten sonra momentumunuzu ve vücudunuzdaki salınımı korumayı öğrenin. Çünkü herkes bunu yaparken bunu yapıyor. Biz kollarımızın kırılmasını istemiyoruz. Tabii ki biraz kırılabilir ama hareketi tamamen sakin bir şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar hareketin tüm aşamalarını öğrendik. Şimdi tamamen sadece bacak vurma kaldı. Bacak vurma en çok zorlayacağınız hareket, yani aşama olabilir. Çünkü vücudu yukarı doğru çekerken ayaklarınızı aşağı doğru tekmelemeniz gerekiyor. Aşağıda sevmediğiniz birisinin olduğunu düşünebilirsiniz. En güzel örnek. Oğlum yapmayın lan. <laughs> Daha da hızlı. Sallanıyoruz. Ayakları. Daha doğrusu bacakları. Ayak demeyelim. Yorumlara konuşabilirler. Bacak çekiyoruz. Göğsü ileri veriyoruz. Çektik. Aşağıyı tekmeleyip kendimizi yukarı atıyoruz. Ama burada yapılmışı var.
Oo.
Burada yapılmışı var arkadaşlar. Geldik. Bak şimdi jimnastik usulü. Bu jimnastikçiydi. Videonun dışına çıktım. Tekrardan göstereceğim. Bacakları çek. Göğsü çıkar. Vur. Çıktınız. Video bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. <laughs> Burada bitirelim.